Evet, Tarihin Seferi takipçileri, şimdi geldik Efes'te Ephesos katliamını anlatacağız. Sıcak bir yaz gecesinde yaşanmış M.Ö. 88 senesindeki Ephesos katliamını anlatacağız. İlginç bir olay. Anadolu'daki yaşayan insanların bir emperyal güce karşı yaptığı bir egemenlik savaşı aslında. Romalılar tabii Roma İmparatorluğu'na karşı, o dönemki imparatorluk değil ama yaptıkları iş imparatorluk. Romalıların burada yaptığı büyük emperyalizme karşı yapılan bir savaş. Şimdi olaylar aslında Roma'nın M.Ö. 133 senesinde Asya eyaletine, Pergamon Krallığı'nı Asya eyaleti yapmasıyla başlıyor. Pergamon Kralı, son kral Attalos şunu söylüyor: ben öldükten sonra ülkem Roma'ya miras kalsın der. Ve Roma'da miras yoluyla gelir. Günümüzdeki Ege bölgesi sınırlarını takip eder aslında Pergamon Krallığı ve onun üstüne Romalıların kurduğu Asya eyaleti. Başkenti ilk zamanlar Pergamon'dur. Daha sonra bu günümüzdeki Efes'e gelir. Efes o yüzden çok güzel Roma eserleriyle donatılmıştır. Çünkü Roma'nın Anadolu'daki en önemli eyaleti Asya eyaletinin başkentidir. Şimdi dediğimiz gibi buraya geliyorlar, Asya eyaletini kuruyorlar. Fakat Romalı vergi memurları da geliyor. İşte bölgedeki kentlerden Bergama diyeyim size, işte Pitane gibi mesela Çandarlı, bunun gibi kentler var. Bunlardan vergi kesmeye başlıyorlar ve tabii huzursuzluklar çıkmaya başlıyor insanlar arasında. Büyük bunların bir Romalı vergi mültezimlerinin gelip, bunlar İncil'de filan da geçer zaten, bunlardan nefret ediyor o dönemi Helen yaşayan insanları. Çünkü sınırlarını aşıp almaları gereken vergiden çok daha fazlasını alıyorlar. Hatta Asya eyaletinin dışına çıkıp oralarda da vergi kesmeye başlıyorlar. Ve bu dönemde de Anadolu'da bir söylenti var. Şöyle söyleniyor. Bir doğudan kral gelecek ve bizi bunlardan kurtaracak diyorlar. Ve gerçekten böyle bir kral da çıkıyor. İlginç bir kral. 6. Mitridates dediğimiz zehirlerin kralı diye geçen, devamlı her gün kendisine böyle küçük küçük zehir alıp zehirlenmek, çünkü sarayda zehirlenmekten korkar. O yüzden devamlı zehir alır ve anlatacağız size en sonunda zehir içtiği halde ölmeyecektir kral zaten. Öyle bir kral. Devamlı işte av peşinde koşan zaten ve büyük bir ordu komutanı, bir asker Romalılara kafayı takmış. Romalıları işte Anadolu'dan, yaşadıkları şeyden, hatta Roma'ya gidip onları mahvetmek istiyor. Böyle bir kral. Hannibal'ın aslında yeniden dünyaya gelmiş hali gibi düşünebilirsiniz onu o dönemde. Şimdi Pontos Krallığı var ve Pontos Kralı 6. Mitridates Romalılara karşı 1. Mitridates Savaşı'na başlıyor. Hemen arkasından işte Yunanistan'a geçiyor. Roma Roma'nın hakim olduğu yerlere saldırıyor. Fakat Roma o an buna cevap veremiyor. Neden? Çünkü Roma'da bir iç savaş devam ediyor. Sulla, işte Lucullus, Pompeius bunlar birbirlerine girmişler. O yüzden orada bir problemler var. Sonra Sulla Roma ordularını peşine takıp Yunanistan'a gelir. 6. Mitridates'in burada ordusunu yener. Daha sonra da buralara geçecektir. Fakat o dönemde M.Ö. 88 senesinde daha buralara gelmeden Sulla şunu yapıyor 6. Mitridates, büyük bir teşkilatçı zaten. Bütün Asya eyaletindeki ve civarındaki yaşayan Romalıların kölelerini organize ediyor. Ve şunu söylüyor, yani mesela siz Romalısınız, evinizde köleler var. O kölelerin hepsine bir şekilde bunu nasıl yapıldığı bilinmiyor. Bunların hepsine bir haber gidiyor. Şu gün, şu gece diyor. İşte M.Ö. 88 senesinin bir yaz gecesi oluyor bu. Siz kalkacaksınız, normal hizmet ediyorsunuz Romalı sahibinize, kölesiniz. Ama birdenbire o gece elinize bıçaklar alıp sahiplerinize hepsini öldüreceksiniz. Bunu gerçekten yapıyorlar. M.Ö. 88 senesinde bir gece, işte o Ephesos gecesi denilen gece, Asya eyaletindeki bütün bölgedeki veya o gecede veya diğerleri günlerde olabilir ama o Efes'e toplanıyor insanlar sonunda. O gece buraya geliyorlar. Asya eyaletinde yaşayan bütün o Helenler, Helenler, köle olanlar tabii, Romalı sahiplerine karşı saldırıyorlar ve o Romalılar kaçıyorlar. 30 bin ile 80 bin kişinin bu Efes'e ve Bergama'ya geldiği, kaçıyorlar, denize doğru gitmek istiyorlar, gemilere binip kaçacaklar ve burada öldürülüyorlar. Hatta burada Artemis Tapınağı var Efes'te bildiğiniz gibi. İnsanlar oraya giriyorlar bu kölelerinden kurtulmak için. Bir köle ayaklanması aslında bir egemenlik savaşı, kurtuluş savaşı yaptıkları. Oraya giriyorlar. Orada oklarla öldürülüyorlar. Veya işte bu Bergama'da da Asklepion'a girmişler. Orada tepelerin atılan oklarla öldürülüyorlar. Bir gecede 30 bin ile 80 bin kişi öldürüldüğü söylenir ve antik kaynaklar biraz abartmayı sever. Belki daha az kişi öldürülmüştür. Ve 1. Mitridates Savaşı'nın sonunda Dardanos'ta bir anlaşma yapılacaktır Sulla ile 6. Mitridates arasında. Roma tabii bunu unutmayacaktır. 6. Mitridates'ten bunun öcünü almak için 2. Mitridates ve 3. Mitridates savaşları yapılacak ve Roma orduları 6. Mitridates'in peşinden Kapadokya civarlarına, daha sonra Ermenistan ve arkasından Hakkari dağlarına kadar çıkacaklardır. Fakat 6. Mitridates'i bulamayacaklardır. 6. Mitridates Hannibal gibi en sonunda intihar ederek ölecektir. Hatta dediğim gibi intihar ederken de zehirlerin kralı olduğu için her gün kendisine küçük küçük zehirler almış ve o zehiri içtiği halde adam ölmüyor. Kölesine söyler, beni artık öldür der. 6. Mitridates'ten Roma öyle kurtulacaktır. Size bu sıcak yaz gecesinde Efes'e gece açtılar artık. Oraya gelmişken size bu Efesos gecesinden ilginç Romalılarla 6. Mitridates'in, Pontos kralının hikayesinden bahsetmek istedik. Görüşmek üzere.